Gerizekalı.
Sizin niye sesiniz azaldı bende?
Caner abi buraya doğru. Kesemeyeceğim dersen buraya doğru kaç. Kültür atacağım kafasına.
Çok iyi, çok iyi.
Çaki diyor baksana.
Selamlar herkese, ben Caner. Bugün gene arkadaşlarla birlikte beş kişi esnek girdik ve top lane'de Riven oynuyorum. Farklı bir şampiyon oynayayım dedim. Karşımda da Fiora var. Rünlerden yenilmez zafer, efsane kan, son darbe önceki yaklaşık fırtına girdim. Klasik Casping rünleri diyebiliriz. Arkanızı yaslanın, çok tatlı bir video olacağını düşünüyorum tekrardan. Şimdiden beğeni atan, abone olan ve yorum atan arkadaşlar buradan çok teşekkürler. Takipte kalın. Her gün saat altıda buradayız abi. Diyorum ve oyuna geçiyorum.
Orhan şu an çok... Onu atmasaydın ya lan.
Ee,
Kurtları atsaydın ya.
Ne?
Kurtları atsaydın ya çarpı daha hızlı dönerdin.
Yok yok, sıkıntı yok.
Double maçı M açayım, double maçı M açayım.
Vallahi double açtım ya. Agresif oynayacağım. Öldü. Zınk.
Ben orospu çocuğuyum.
Ölmeyecek sandım ya. Güzel direndi ama öldü. First Blood bizde olacaktı bak, adamda kaldı. Şeyde kaldı. Çifte kaldı. Usta çift.
Aga Rek'Sai öyle de oyunun en güçlü jungle'ı bak öyle değil. Ben Shaco'yla bile kafa tutamıyorum manyağa.
Tutamaz.
Olaf'a gelen Olaf'a gelen rework'ı duydunuz mu lan bu arada?
Gördüm abi.
O neymiş öyle?
E,
Buradaymış, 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 buradaymış. Rek'Sai. Bana geldi.
Ve sen
Sen de. Ha çok iyi bu oğlum. Gel mavi alalım, gel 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 gel. Yokmuş yokmuş, gel grop olalım, gel gel gel.
Kaç kaç.
<laughs> Şaka yaptım, face atacağım. Ya Riven'ın fast kombosuna bayılıyorum ya.
Rek'Sai bize geliyor.
Rek'Sai ölü kanka base'de.
Bunlar niye bu kadar agresif, agresif oynuyor o zaman?
Dayanabilir misin Orhan?
Oğlum sen duş mu aldın?
Evet. Neden ki?
Az önce göğe doğru böyle bir ışık falan çıktı da santralde.
<laughs> Ağzının gözü.
<laughs> Yankılı bir ses geldi.
Ara ben can çalma azaltan şeyi aldım.
Spawn noktası oluşturuldu. Ne oldu renk insan diye. Kankam işte onu hata yaptı. Tık.
Siz beş misiniz şu an?
Evet.
Güzel.
Altta Cabbar oynuyor altı. Sen yedi.
Sarı çok zevkli ya. Hiç zevk alıyor gibi durmuyorsun Sarı.
Kanka ben geçen el tilt oldum ya, şu an keyfim yok bu maç ya.
Aa kaçtın ha. Kaçtın kaçtın. Evet. Allah belanı.
Adam adam görüyordu.
Aha.
Şurada şey var, nerede o? Oğlum bu nerede? Ha.
Eee, sal beni. Keserdin lan manyak. Rek'Sai burst attı çıktı. Ama keserdi bence beni.
Da.
E
Beni gördü ki. Salak Rek'Sai gösterdi.
geçen.
Var mı? Tamam.
Ben bir sağa sola bakmaya gidiyorum ya sürekli lane'den.
Mid'e gidelim. Bak mid ikilendi.
Rax. Caner abi bize doğru kaçabilirsen. Ya kaçamadı adam.
Kaçıyorum şu an, kaçıyorum.
Ejder'e yardım.
Kaçıyorum şu an. Evet. Oyalıyorum, oyalıyorum, oyalıyorum. Devam et. Gel gel gir gir geldim. Vur vur.
Ama bu yaptığım bir tık yanlış ama hadi yapalım.
<laughs> Ne?
Ya Orhan'a dedim ya.
Ne oldu be?
Tehlikeli adamlar varken tehlikeliydi kanka. Bizim mitolojiydi ya. Tabii sıkıntı yok.
Yok yok. Caner mi öldü?
Hı hı.
Bırak ölsün boş ver.
Güzel bir öldü. <laughs>
Sarı beyz atma.
Red'i var ya, alacağını düşünüyorsun değil mi şimdi sen?
Üçleyeceğiz değil mi burayı?
Red'i alacağını düşünüyorsun. Aha, aldın şu an Red'ini bak. Allah aşkına alsana şu Red'i bakayım nasıl alacaksın. İzleyeyim bakayım nasıl alırsın Red'i. He sonra.
Çarpı yok ya yazık.
Ana. Ya.
Siktir git canım amına koyayım.
Öldü, öldüğün kişiyi ben keseceğim ve bufflarını alacağım biliyorsun değil mi?
Gel şurada oyna. Sarı kestim ben onu.
Gel sana de.
Öleceksin oğlum yani, bunu ben biliyorum öleceğini.
Tamam. Shutdown aldı Sarı yine Word.
Gel dive dive. Davay davay. Gel direkt hiç düşünme düşünme. Hiç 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 hemen Q. As. Oha. Orhan.
Efendim?
Oo kanka o insect neydi öyle?
Her zaman canım.
Eski Lee Sin main falan mısın sen kanka?
Sadece Lee Sin değil kanka, Olaf.
<laughs> Güven'in yanı çe- canı çeyrek kanka.
İyi güzeldi bu arada.
Geldiğim gibi koş üstlerine gir.
Peki o mavi alacağını düşünüyor musun gerçekten?
Koş.
Hiç de düşünmedim.
Bahane yapma, bahane yapma. Gir gir.
Sarı çok eğlendim sen.
Bana saldıracak.
Çok komik kanka valla.
Peki bu niye ölmüyor?
Değil mi?
Evet işte ben de onu düşündüm.
Değil mi?
Allahu Ekber. Ulti yesem öleceğim biliyor musun? Furkan çok korkuyorum Furkan.
Şarkının ismi neydi lan?
Aga senin playlist lan. Sen bilmiyorsan kimse bilemez.
Bugün patron fazla bir keyifli ha.
Abi ben zevkten dört kişiyim. Bota baksana.
Oğlum girerken tıslıyorsun da. Rexay burada burada.
Ya. Rex'e değil ama başkası burada abi. Ha yön patlatmış. Renk yok.
Ah be var ya. Birazcık dayanabilseydim aslında biraz daha iyi oynayabilirdim. N T ama. N T N T N T.
Brom senin West rankın neydi?
Silver bir.
Silver bir mi? Direkt West girdim şu an, peşi bekliyorum da ben atayım ya birkaç maç. Bir elim ısınsın artık, bir West başlayalım.
Ne zaman oldu?
Aa Rexay ısırıyor. Orhan boş yapma.
Geri zekalı.
Sizin niye sesiniz azaldı bende?
Caner abi buraya doğru. Kesemeyeceğim dersen buraya doğru kaç. Kuştur atacağım kafasına. <laughs>
Çok iyi çok iyi.
Çaki diyor baksana. <laughs> Takım arkadaşım şu an.
Olur tabi ulan.
Şu an takım arkadaşım abi.
O, o. Şu an evet. Beyaz bayrak.
Ama zorlayayım mı lan?
Ben mavi istiyorum. Aha.
Aslında zorlasam kesiyormuşum. Niye kaçmayı düşündüm ki ben o kadar? Neyse my bad ya. Vur. Üf, üf. Yalnız sarının kayda bakar mısın?
Eyvallah. Gir la gir. Niye korkuyorsun?
<laughs> Sarı.
Tamam kes bunları. Allah.
Sarı.
He.
Ne yapıyorsun?
Ha beni.
Aha bak ne buldum. Kedi burada. Aa şurada geliyorlar.
Oğlum Mercedes olmasa bunlar şarkı yapamayacak anasını satayım. Geçen gün.
Instagram postları söyleme la bize.
Aynen geçen gün ilk şeyde gördüm. Twitter'da gördüm ben de.
Evet.
Organize maç.
Hepsi. Oh.
Abi benim şurada ne yaptığımı gören var mıydı yine? Doğruyu söyle.
Yo, ben hiçbir şey görmedim.
Bari.
O nasıl komboydu lan? Ben <laughs> ne yaptım oğlum ben? Eee. Bütün işi ben yapıyorum. Bu adam kill alıyor ya. Ha?
Öldüm. <laughs> Öldüm.
Ha?
Ejder var. Gelirseniz arkaya. Ejder var dostlar.
Seversin.
Ölmeyeceğim ki.
Ölme bir zahmet be.
Ölmeyeceğim zaten.
Bu arada toptan kule gidecek.
İlk oyun bitti ama. <laughs> İşim bayağı tilt olmuş. Hayır, sen bu kırmızıyı aldığını düşünüyor musun gerçekten? Ciddi olarak.
Evet.
Abi ben şurayı var ya oyun alanıma çevirdim ya. Buraya gelin öldürüyor.
Aldın mı kırmızıyı?
Furkan gelsene sen de burada oynayak bak oyunu.
Ha, aldın mı almadın mı? Orhan bana söyler misin bakayım şunu bir. İçine, içine, içine aldın mı demiyorum bak.
Çarpı erken.
Kırmızıyı aldın mı diyorum canım benim. De bakayım bana bir.
Kanka Q.
Heh.
<laughs> Q atamadım. <laughs>
Hayır, aldın mı almadın mı kırmızıyı? Bana bunu söyle sadece.
Almadım. Ama sen, sen ölmemelisin yani kanka. Senin ölmemen
Elinize sağlık bu arada ya Orhancığım.
Senin de abi.
de kanka.
Orkancığım. Sarıcığım.
Evet.
Patron eline sağlık değil. Patron full kışkırttı.
İlk defa oyun kazanmış velet.
Pa- patronun beynine sağlık.
<laughs> Ve bir şey derim de
Rari. Arkadaşlar umarım izlerken keyif almışsınızdır. Her gün saat altıda olduğu gibi yeni videoyla karşınızdayım. Kendinize çok iyi bakın. Takipte kalmayı unutmayın.
I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all, fearless.